Çekenler. Bu fotoğrafları da Çorlu Belediye'mizin Instagram sayfasında e, bulabileceksiniz bu arada. Patilerinize teşekkür ediyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Hazır saygıdeğer belediye başkanımız sahnedeyken ben kendisine bir
Doğal Yaşam Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, tabii bu etkinliği, bu festivali gerçekleştirmemize neden olan temel amaç e, hep beraber hayvan sevgisine dikkat çekmekti.
sadık taraftarınız da var. Evet, sizi tanıyalım. Naz Hanım, kimlerle buradasınız? Kedi, köpek, hep bir tane kedi. Her yarışmaya bir tane. Ha, bir tane köpek var. Yetenek yarışmamız olacak. Var mı yetenekleri? Peki. Ne yapıyor? Bir dakika. Ön gösterimi yapacak. Adı neydi? Alice.
Ee, o kadar sakin ki yeni mama aldığımız zaman onun yanında yatıyor. Onu bekliyor.
Kaç cinsi ne bu arada?